Çok hoş gerçekten, değil mi? Suyun debisi, akışı hep Sakarya'yı, Sakarya Nehri'ni hatırlatıyor böyle gördüğüm her nehir. Hani var ya Necip Fazıl Kısakürek'in, su akar ırmaklardan hep basamak basamak, benimse alın yazım yokuşlarda susamak. Bu şiiri çocuklarımıza ezberletiriz de yaşamak farklı bir şeymiş. Suyun akması ve insanın yokuşlarda susaması. Evet, her şey akar. Su, tarih ve zaman. Evet, zaman da akıyor. Gerçekten akıyor. Bazen bulanık akıyor. Sonra bakıyorsunuz güneş açıyor, berrak akıyor. Ama hiçbir şey yerinde durmuyor. Ben şu an bu köprünün üstünde durduğum gibi hayatın içinde duruyor muyum? İnanın ben de durmuyorum. Bir sonraki nefesimin ne olacağına garantim yok. Olay böyle olunca bana düşen şey bulunduğum andan karlı çıkmak. En karlı nasıl çıkabilirim? Rabbimin rızasını nasıl yakalayabilirim? Belki bu en karlılığın içinde de içimde uhde olan şey emri bil maruf nehy anil münker diye ifade ettiğimiz Allah'ın istediklerini anlatma ve onun istemediklerinden nehyettirme noktasında ben nasıl bir çaba gösteriyorum? Başkalarının ne yaptığı, ne ettiği benim için hiç önemli değil. Benim için önemli olan ben ne yapıyorum veya yapmam gerekeni yapıyor muyum? Rabbim bize bu soruyu her birimize tek tek sordurtsun. Biz nefsimiz adına, şahsımız adına yapmamız gerekeni yapıyor muyuz? Allah'ı sevdirme adına en ufak bir gayretim var mı? Peygamberimi tanıtma, sevdirme adına benim bir çabam var mı? Buna bakalım ve düşünelim. Şu suyun akışı gibi ömrümüzün akıp gittiği şu hayatın içinde imtihanımızı, kendi sonucumuzu kendimiz değerlendirmeye gayret edelim. Muhasebeyle kalın inşallah. Allah'a emanet olun.